Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir misafirim var, beyimi ağırlıyorum. <laughs> Neden ağırlıyorum? Çünkü bence çok önemli, altı çizilmesi gereken bir konuyu, işin hem hani psikolojik boyutundan zaten bahsederiz ama biraz deneyimlerden, tecrübelerden de bahsetmek önemli diye düşündüm. Mevzumuz bugün ne biliyor musunuz? Erken evlenmenin zorlukları neler, güzellikleri neler? Zira biz evlendiğimizde ben daha yirmi bir yaşını doldurmamıştım, yirmi buçuk yaşındaydım. Sen?
yirmi altı.
yirmi altı yaşındaydın. Hani bugünün şartlarında baktığımızda bize erken evlenmiş diyorlar. Bizim <laughs> ergen diyorlar.
Çocuk diyorlar. <chuckles>
Bizim zamanımızda gayet hani normaldi. Bizim zamanımızda deyip kendimizi çok yaşlı bir yere de <laughs> bizim o yıllarda.
Ya vallahi billahi var ya.
Bence hala çok normal yaşlar bunlar. Ben kendi gerekçelerimi söyleyeceğim.
Fıtrat yaşı canım. Zaten hani normal yaş derken Cenab-ı Allah o pozisyona göre, o şeye göre yaratmış yani.
Ha, şimdi ama bugünkü çocuklar da öyle mi işte? Bunu da konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Aileyle ilgili ürettiğimiz her içerik sizin desteğinizle büyüyor. Videonun altındaki teşekkür butonuna tıklayarak bize süper teşekkür gönderebilir ve çalışmalarımıza katkıda bulunabilirsiniz.
Şimdi öncelikle şuradan başlayalım mı? Erken evlenmiş olmanın bence belli bir öncelikleri var. Şimdi bir insan işte yirmi bir yaşındaydım ben, yirmi buçuk işte yirmi bir diyelim. yirmi bir yaşındaydım ben, sen yirmi altı yaşındaydın. O yaşta bir aile döndürebilecek bir yeteneğe gelmek gerekiyor değil mi öncesinde? Yoksa mesela aslında yaştan ziyade sanki olgunluk. Şimdi burayla başlayalım. Mesela sen erkekler için neler söylersin? Günümüzde şu tablo bağlamında sormuş olayım. Günümüzde baktığında herkes üniversite okuyor değil mi? yirmi iki yirmi üç yaşında üniversite ancak bitiyor zaten. E şu an yüksek lisansı yapmayanı yani doğru düzgün okumuş saymıyorlar çünkü herkes üniversite mezunu.
Okumuş saymıyorlar.
Bir fark oluşturabilmek için yükseğini de yapıyorsun. E yirmi üçte bitse, bir buçuk iki yılda yüksek lisans yapsan, e askerlik de bitsin bilmem ne dedin mi zaten belli yaşlara geliyorsun. Ancak mezuniyet yaşı bu. Daha işini kurmadın, bir işe başlamadın. Tablo bu. Ne diyorsun?
Ya bu tabloyu aslında bir başa sarmak lazım. Zira hani eğer tablonun bu olması gerekiyorsa bu tablo esnasında mutlaka altın bilezikler koymak lazım bileğimize. Zira okuldan mezun olduğu zaman bugünkü gençliğin benim görebildiğim en önemli problemlerinden bir tanesi okuldan mezun oldukları zaman sudan çıkmış balık gibi oluyorlar. Yani henüz hayatı tanımamış, sadece kitaplardan ve teorik bilgiden müteşekkil bilgilerle evet ben geldim sevgili hayat, hadi bakalım ne yapıyoruz dediği yaş işte yirmi beşlerden sonra. Oysa ki yirmi beş yaşına kadar, yani o yirmi beşi yuvarlak olarak söylüyorum, yirmi beş yaşına kadar bütçe ekonomisini sağlayabilecek, kendi gelirini elde edebilme, e, az ya da çok, yani harçlık alma pozisyonundan çıkmış olmayı sağlama, mümkünse ailesinin dışında bir yerde yaşayabilme imkanı, hani bu yurt olur, ev olabilir, Üniversite açısından söylüyorum.
Hmm, burası çok önemli.
Veya mutlaka bir zanaat, yani el becerisi. Bu illaki bir kursa giderek olarak değil. Hani zamanının belli bölümlerini tanıdık bir yerde o el becerilerini geliştirici işlerde bulunmak, staj yapması yani.
Ama staj yapması değil mi mesleğiyle ilgili?
Aslında özetle şu, tam bu o dönem yani on beş yirmi beş yaş arası, hmm, bunu deniyorum, yok ya bu bana göre değilmiş, kapat. Bunu deneyeyim, bu da değilmiş ya. Aa bak bu bana göreymiş. Tam bu yaş o yaş.
Evet.
Çünkü o istidadı bulduğun anda da yapılacak olan en güzel şey o istidadı destekleyici ortamları ailelerin o çocuklara sağlaması.
Alanlar oluşturmak artık. Şimdi biz geçtiğimiz günlerde Instagram üzerinden bir paylaşım yaptık kendi oğlumuzla ilgili. on dokuz yaşında, üniversiteye yeni başladı ve biz onunla da konuşarak artık harçlığını keselim dedik. Yani biz artık annesinden babasından parasını almasın ve kendi işte neyi var diyelim, cep telefonunun işte ödemesi var, kredi kartının ödemesi var, işte okulunu gidiyor geliyor yol masrafı var, işte burada harcayacağı, arkadaşlarıyla buluştuğunda harcayacağı değil mi belli parası var vesaire. Hani bir öğrencinin hayatında ne varsa tabii ki işte ayrı bir evde kirası falan gibi büyük bütçeler değil ama kendi günlük hayatında annesinin babasının evinde yaşayan bir çocuk için ne masrafları oluyorsa bunları kendisi yapsın dedik.
Çocuk.
Acımıyor musunuz çocuğa, böyle yapılır mı? Hayat yeterince zor zaten, ne demekmiş çocuk çalışacak da harçlığını kazanacak. Hatta ben dayanamadım, bir tanesine cevap yazdım. O kadar acite etmiş ki çünkü. Ya çocuğu sokağa attık demedim yani hani <laughs> öyle bir tepki sanki. Şimdi bununla ilgili neler söylemek istersin? Üniversiteye başlayan bir çocuk harçlığını çıkarmak için belli işler yapmalı mı?
Şimdi sporcuları, futbolcuları düşünelim mesela, oradan örnek verelim. Bir maç esnasında o doksan dakikada en iyi performansı elde etmek için haftanın yedi günü en az günde beş altı saat idman yapıyor.
İdman yapıyor. Tabii.
Yani bu çocuklar hayat maçında doğru düzgün bir performans elde etmek için hayata hazırlandıkları dönemlerde bu antrenmanları yapmaları lazım. İşte o antrenman kısmı da tam bu kısım. Hani on beş yirmi beş yaş döneminde birçok şeyi deneyimleyebilirler. Aman biz anne babalar o zaman maymun iştahlı bu çocuk ya demeyelim. Çünkü o arayış dönemi, hani bazı çocuk ilkinde bulur, bazı çocuk on tane iş değiştirir sonra bulur ya da işten kasıt hani meslek açısından demiyorum. Çizime gider, yapar yapar, yok bunu ben sıkıldım olmaz der. Muhasebecinin yanına girer, yok ben masa başı sevmiyormuşum meğersem der. İnşaata girer çalışır, yok ya der ben ağır işmiş bu der. İşte bunları arttırabiliriz. Sonuçta burada o fıtratın gereğini bulmak için hani geçim derdin yok. Sıkıştığın zaman anne baban destek olabilecek pozisyonda, sen ara, ara bul. Ne yapacaksın sen?
Ya bir de para yönetimi de bence burada çok önemli.
E, tabii.
Yani bunu da böyle öğrenecek. Hani fıtratını bulmak, kendi istediği, yapabileceği istidadını bulmak işin bir kısmı. Bir kısmı da para yönetimi. Biz görmüyor muyuz yani evleniyorlar kadın ve erkek, ikisi de çalışıyor olsun ve iyi kazanıyor olsunlar. Ayın sonunu getiremeyenler var. Niye?
Evet.
Bütçe yapmayı bilmiyorlar, bütçeyi yönetmeyi bilmiyorlar.
Bunu nasıl öğrenecek çocuk çalışmadan?
Ve hele hele de günümüzde bu kadar çok ödeme yöntemi, yatırım yöntemi, işte bir sürü parayı kullanabileceğiniz, haram ya da helal yoldan değerlendirebileceğiniz yollar varken gerçekten bütçenizi hani geldim ne kadar, gittim ne kadar, fazlam varsa nerede değerlendirebilirim? Bunlarla alakalı mutlaka hani meraklı olması lazım bir kişinin.
Evet. Anne babanın da bence yönlendirmesi lazım. Şuradan geldik. Şimdi biz erken evlilikten bahsediyorsak öncesinde çocuklarımıza bu becerileri kazandırmamız gerekiyor. Yani burası önemli. Hani erken evlilikte ben de ağız alışkanlığıyla diyorum. Aslında bence evlilik şöyle bir yolculuk. Kalbine mukabil bir kalp, mantıklı bir şekilde evet bununla hayat geçer dediğin insanı kaç yaşında buluyorsan o yaş senin için doğru yaştır. yirmi yaşında buluyorsan yirmi yaş doğru yaştır. yirmi beşte, otuzda, kırkta buluyorsan hani kısmettir. O yaş doğru yaştır senin için. Önemli olan yirmiyi, yirmi ikiyi, yirmi beşi erken görmemek. Yani doğru biri varsa karşısında çocuğuna da belli becerileri kazandırdın. Tabii ki yuvasını kursun. Yani bizde de öyle oldu hakeza.
En büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi o. Gerçekten hani gençlerin şu anda evlenmeyi düşünmemesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi görebildiğim kadarıyla. Hani tüm şartları sağlayabilmeyi hedefliyorlar.
Bekliyorlar.
Tüm şartları sağlayamazsınız. Yani <laughs> hani o öyledir yani. Ha, sağlayanlar vardır mutlaka da hani onlar da toplumun içerisinde yüzde üçtür, yüzde beştir. Ama hani tüm şartları sağlayamazsınız. Duygusal olarak şartı sağlayamayabilirsiniz. Maddi olarak sağlayamayabilirsiniz. Ama hani bunların hepsi bir toplam evliliğe baktığınız zaman hepsi yüzdelik dilimlerle bir yere ayırdığınızda vasatı geçiyorsanız ve artık bunu siz başarabileceğiniz şekle zihninizde oturttuğunuz zaman evlenmeyi düşünmek lazım. Yine biz yetişkinlere bir iş düşüyor. Çocukların evlenmelerini kolaylaştırmamız.
Bak bu dediğin çok önemli bir şey. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifinde gençler evlenin demiyor. Gençleri evlendirin diyor.
Değil mi?
Evlenmek isteyeni evlendirin, bekletmeyin diyor. Burada aslında tüm iş bence biz yetişkinlere düşüyor. Bakış açısını buraya getirirsek evliliği kolaylaştırmamız lazım. Peki bizim evliliğimize dönecek olursak hani öncesinde nasıl bir zemin hazırlamak lazım? yirmili yaşlarda evlatları evlendirebilmek için burayı konuştuk. Şimdi işin zor yanlarını ve güzel yanlarını erken evliliğin konuşalım. Peki yirmi altı yaşında evlendin. En çok hangi konularda bu yaşta evlenmiş olmakla ilgili zorluk çektin, dökül. <laughs>
Avantajlarından biraz önce bahsettik. Bunları arttırabiliriz de az çok da yani şöyle bir biraz inceden düşünecek olan herkesin avantajlarını, dezavantajlarını, yani erken evlenmenin dezavantajı hani zihinsel olarak her şeyi yerli yerine daha tam koyamadığın yaşlar olduğu için yetişkinleri evlilik, senin kurmuş, kuracak olduğun yuva ile ilişkiler, senin eşinin ailesiyle ilişkiler, onların akrabasıyla ilişkiler, eşinin senin akrabalarınla ilişkiler. Buralarda böyle hani çekebiliyorsun.
Patinaj çekebiliyorsun.
Burayı yönetmek hususunda zorlanabilirsin. Orada birazcık şey lazım.
Öngörü, empati, anlama kabiliyeti, ha bu bunu dediyse bunu kastetmiş olabilir, bu, bu kişinin böyle hassas durumları var, buna dikkat edeyim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi erken evlilikle ilgili bunu söyledin ama otuz yaşında, kırk yaşında birinin evlendiğini düşünelim. Hemen bu sınırları tık diye güzel çiziyor mu?
Olmuyor.
Hiç bence bu erkenle ilgili bir şey değil yani. Burada aile büyüklerinin tutumları çok önemli ya. Özellikle yirmili yaşlarda insanlar evleniyorlarsa, çocuklarımızı evlendiriyorsak anne babalar, çünkü biz yetişkiniz, daha olgunuz, hayat tecrübemiz var. Burayı yöneteceğiz. O sınırları onlar çizemiyorsa biz o sınırları sağlıklı çizmek noktasında onları hal ve tavırlarımızla aslında yönlendireceğiz. Bu genelde bizim toplumda pek böyle işlemediği için orada sorun çıkabiliyor galiba.
Çıkabiliyor. Hele hele de hani yetişkinler ya bunlar genç bir şeylerden henüz anlamazlar deyip normalden fazla müdahaleci olurlarsa, gençler de müdahaleye kendisini çok açık halde bırakırsa orası biraz çorba oluyor.
Biz evlenirken salonumuza böyle oymalı, bayağı işlemeli, şeyli böyle, e, koltuk takımı almıştık. Böyle tam klasik hani bizim zamanımızda çünkü şey de çok vardı, hani salon misafir odası olarak ayrılan odaydı. O minvalde böyle eşyalar seçtik. Evliliğimizin kaçıncı yılıydı hatırlamıyorum. Senin annen de var, benim annem de var. Böyle bir sohbet ediyoruz onlarla. Biz de o koltukları artık değiştireceğiz yani. Çünkü oturulmuyor, kullanılmıyor, rahat edilmiyor.
Kullanmadık zaten. <laughs>
Bir de o oymaların içi sürekli tozlanıyor. Yani elinde ufacık to-, toz beziyle o oymaların içini de tozunu almaya çalışıyorsun falan. Çok zahmetli. O yüzden artık değiştireceğiz. Bu değiştirme fikrini söyleyince kayınvalidem de kendi annem de ya siz eşyaları seçerken işte biz söyleyecektik de hani karışmış olmak istemedik dediler. Mesela dedim ki ya keşke yol gösterseydiniz. Çünkü tecrübe çok kıymetli bir şey. Bazen aile büyükleri de buradan çekince yaşayabiliyorlar. Yani şimdi bir şey söylersek yanlış anlaşılır. Hani sanki onun zevkini beğenmemiş gibi algılanabiliriz. Ya da kayınvalidelerde hele bu toplum baskısı da var ya, hani adın kayınvalide sonuçta denen bir şey var. Sen söylesen karışmış olursun, kötü olursun. Arkadaşlar lütfen şu ezber kalıplarımızdan şu toplumu, şu gençleri kurtaralım. Hepimizi kurtaralım ya. Hani insan insana sağlıklı bir ilişki aslında, bir algı, bir ön yargı, böyle girmeyelim sürece. Ben keşke alışveriş yaparken böyle bir şey söylemiş olsalardı. Ben de o günkü aklımda tabii bilmiyorum öyle algılar mıydım, ne düşünürdüm? Hani bunu yıllar sonra söyledim ama ben de keşke algılamayacak kafada olsaydım. Yıllarca değil mi öyle hiç kullanmadığımız bir mobilyayı almamış olurduk.
Belki parolayı şöyle oturtmak lazım. Teklif var, ısrar yok. Ha, öneri var, ısrar yok.
Yani. Aynen.
Ya bak yavrular siz bunları şey yapıyorsunuz ama bunun bak bakımı şudur, bunun idame ettirmesi şöyle zordur. Son karar sizin. Bu mesela düzgün bir iletişim. Her iki taraf içerisinde çok anlayışla ve empatiyle karşılanabilecek bir şeyle bu gibi problemler hallolabilir.
Kesinlikle. Geçen gün şimdi seni dinlerken şey hissi geldi içime. İmzadayız Elazığ'da. Bir hanımefendi geldi yanıma, dedi ki Hatice Hanım dedi sizin kitaplarınızla dedi çocukları büyüttük. Artık dedi işte on dokuz, yirmi, yirmi bir o yaşlara geldiler. Evlilikleri falan olmaya başladı. Sizin kitapları tamam anneanne babaanne olarak okuruz ama bize kendi artık dönemimizle ilgili yeni yeni kitaplar olması lazım dedi. Dedim ki hangi kitabı yazayım, ne istersiniz dedim. Dedi ki bağırmayan kayınvalideler yazın. Artık biz de, de o şeye geldik. Şimdi biz de farkında mısın? Eskiden on yıl önce, on beş yıl önce bu yayınları yaparken gelin, damat o koltukta oturarak yapıyorduk. Şimdi bak aile büyükleri şöyle yapalım diye biz kendimizi o kayınvalide, kayınpeder <laughs> artık oralara gelmiş.
Devir geçiyor.
E, bir nesil bizim elimizde büyüdü falan diyebileceğimiz yaşlara geldik gerçekten.
Evet.
Şimdi erken evliliğin şu konudaki zorluğunu peki ne söylersin sen? Erken evlilik eşittir erken anne baba olmak.
Ee, orası o en önemlisi.
Heh, bununla ilgili.
Şu an milli güvenlik sorunu. Yani o derece çok önemli bir şey. Zira hani birinci problem evlenilmiyor. Hani evlilik oranları düştü. Hatta boşanma oranları arttı. İkinci problem hadi evlendirdik. Allah'a şükür. Evliler çocuk düşünmüyorlar. Çok uzun erteliyorlar, erteliyorlar. Hani yaşlarının artık çocuğun getirmiş olduğu sorumluluk ve yük, tırnak içerisindeki o yükü kaldıramayacak yaşlara geldiği zaman çocuk dünyaya geldiğinde onun çok ciddi manada bir anaforunu yaşayabiliyorlar. O yüzden mutlaka hani o üç çocuk meselesi var ya, böyle gelişi güzel, dur bakayım üç olsun ya iyidir. Öyle değil. üç gerçekten hani bir ülkenin nüfusunun stabil olarak bir seviyede kalabilmesi için olmazsa olmaz.
Tabii. Çok önemli.
Hemen oradan şey geliyor, işte bu, bu zamanda üç çocuk nasıl olacak, işte bunun geliri gideri vesaire. Yani orada da söyleyebilecek olduğumuz tek şey, Cenab-ı Allah kursağı boş bir şekliyle yuvasından çıkan kuşun rızkına kefilim diyor.
Evet.
Dolayısıyla oradaki lüksümüze değil rızkımıza kefil. Orada ona iman edip o noktada Cenab-ı Allah'a güvenip tabii ki bunun da gereklerini yerine getirip o aile müessesesini kurmak, erkenden yavrularla bir aile olma hususuna önem vermek lazım. Bir de ya gerçekten şu bak, birinci evladımız, ikinci evladımız, üçüncü evladımız içerisinde üçüncü evladımız artık hani ben kırk yaşındaydım, sen de otuz beş yaşındaydın.
Şunu lütfen anlat. otuz üç.
Ben kırk iken sen otuz üç nasıl oluyor?
Sen de işte otuz sekiz buçuk.
<laughs> Zaman gelirse bizim yaş farkı var.
Hayır. <chuckles>
<laughs> Sen duruyorsun, ben mi gidiyorum?
Ben otuz üç yaşındaydım. Cennet yaşımda cennetül mevam geldi çünkü.
Ha, o zaman ben de ya tamam, o zaman tamam.
Oradan biliyorum. Sen de otuz sekiz buçuk, otuz dokuz.
Şunu söylemek için <laughs> söyledim bunu. Şimdi mesela bak, Enes'in hem acemiydik hem mesela onun hani alerji dönemleri oldu falan, ne kadar o sağlık sıkıntılarıyla uğraştık. Eymen'in ayrı bir hikayesi olmuş oldu. Baktığımız zaman hani sürece baktığımız zaman aslında şükürler olsun bebeklik çağı en az zahmetli mevada geçti. Ama en çok zorlandığımız dönem de meva olmuş oldu.
Evet.
Niye?
Çünkü çabuk yorulduk ya, yaşlanıyoruz.
Evet. Artık ben gelmişim neredeyse kırk, sen işte neredeyse otuz beş.
<chuckles> Evet.
Hadi öyle düzelteyim. Dolayısıyla bakın yaş ilerledikçe bak aynı çocuk, aynı bakım, hatta hani sağlık organizasyonu açısından Allah'a şükürler olsun her üçünün de öyle çok büyük bir rahatsızlığı, yani hayatlarına şey olacak rahatsızlıkları olmadı, iz bırakacak.
Tecrübe fazla he, yani.
Ama hani Birisi neredeyse astım olacak kadar alerjikti. Birisi işte ameliyatlar geçirdi vesaire.
Ameliyatlar geçirdi, bir şeyler oldu.
E şükürler olsun hani Meva'nın bebekliği daha tek düze geçti.
Tabii.
Ama o bize daha zorlandığımız anları hatırlıyorum. Yani çünkü artık bir yaşa gelmişsin ve o hani on sene önceki performansın olmuyor. Burası çok önemli. O yüzden Cenab-ı Allah bunun da hani uzmanlar zaten anlatıyorlar. Biyolojik yaş olarak da oradaki o otuz beşe kadar bu konunun bitiyor olması çok büyük avantaj sağlar.
En doğurgan olduğumuz ve sağlıklı doğurgan olduğumuz. Çünkü evet, insan kırk yaşında, kırk beş yaşında da çocuğu olabilir. Fakat artık ne oluyor? Kromozomlar bozulmaya başlıyor. Yumurta kalitesi, sperm kalitesi düşmeye başlıyor. Bu yüzden genetik hastalıklar daha fazla ya da kromozom hastalıkları daha fazla ortaya çıkıyor artık ileri yaşlarda. En sağlıklı yaş aralığı bugün baktığınızda bu tıbbi bir bilgidir. yirmi ile otuz yaş arası olarak söyleniyor.
Bir de şöyle de bir durum var. Hani siz otuz beş yaşına geldiğiniz zaman artık kariyerinizde iyi bir noktaya gelmiş oluyorsunuz.
Hı.
Vazgeçmesi çok zor oluyor.
Doğru.
Şimdi yirmi beş yaşındaki sizin maliyetinizle, yani o maliyete katlanmak gibi düşünün, ekonomik konuşayım. yirmi beş yaşındaki katlandığınız maliyetle otuz beş yaşındaki katlandığınız maliyet bir değil. otuz beş yaşında artık örnek veriyorum bir şirkette önemli bir yöneticisiniz. Özellikle de hanımlar için söylemiş olayım. Çok önemli konumlara gelmişsiniz. Meslek hayatınızın en verimli döneminde dur ben şimdi anne olacağım. Çok zor bir karar.
Doğ-, doğum izni, izni, işte süt izni vesaire.
Zor bir karar oluyor.
Doğru.
Yani o, o zor kararı vermek de işte herkes onun altından kalkamıyor.
Kesinlikle öyle. Peki son sorum olmuş olsun. İyi ki o yaşta evlenmişim. Geri dönsem yine aynı yaşta aynı kişiyle evlenirdim <chuckles> diyeceğin sebepleri.
Üstümde herhangi bir baskı hissetmiyorum. Tamamen kendi inisiyatifimle konuşuyorum. Kesinlikle aynı yaşlarda evlenirdim. Allah'a şükürler olsun. Yani ben geriye baktığım zaman süreci komple şey yaptığım zaman hep şükür kısmındayım. Hani, hani zaten inanan bir insana keşke demek çok şey değildir. Yani uygun da değildir.
Evet.
Ama Allah bana keşke diyeceğim bir ortamı da vermedi. Ona çok şükrediyorum. Erken evlenmenin her türlü avantajını yaşadım. Hayata erken başlamanın, hani ben çalışma hayatına başladığımda işte on üç on dört yaşlarındaydım. Yaklaşık da işte on sene sonra da evlenmişim. O on senede mesela hani evliliği yürütebilecek bir şeyi, ortamı sağlayabiliyorsunuz. Hem mental hem de maddi açıdan baktığımda da Cenab-ı Allah da böyle huri gibi bir hatun nasip etti. Yollar kesişti. Yazar olarak keşfettim falan. <laughs>
<laughs> O da ayrı bir videoda anlatalım. Ben şimdi bak videoyu nasıl bitireceğim. Ben işte yirmi buçuk yaşında evlendik ya.
Hep de buçuğu da sayıyor ya.
Ama o önemli. Niye? Bak bir buçuk yıl sonra anne oldum çünkü. Tam yirmi iki yaşındaydım ve oğlum dünyaya geldiğinde, Enes dünyaya geldiğinde hep şöyle diyordum. Oğlum on sekiz yaşına geldiği zaman ben kırk yaşında olacağım. kırk yaş Allah ömür verirse diyordum. kırk yaş daha çok genç bir yaş. Oğlum delikanlı olmuş olacak. Koluna şöyle gireceğim. Annesi gibi değil, böyle kardeşi gibi, ablası gibi onunla gezeceğim diyordum. Şimdi Enes gel bakalım. Videomuzu çeken Enes Bey'i buraya alalım. Ben geldim kırk bir yaşına, Enes geldi on dokuz yaşına.
Gerçi onun boyu kadrajdan çıkacak mı bilmiyorum. Gelsin bir eğilsin, ortamıza bir geçsin.
Videonun bu kısmında haberim olsaydı ona göre
Ona göre giyinirdin.
Ona
Ev hali yok, çok güzel. Hira tişörtünle geldin işte, güzel. Kadrajdan çıkıyor musun acaba?
çıkarım ya.
Bir, biraz e, biz de
hafif eğilelim şöyle.
Siz eğilmeyin.
normaliz de <laughs> o eğilsin. Çünkü bir seksen boyuyla şöyle maşallah tepemizden bakar hale geldi.
Çıkarım ya.
Biz de bence annesi babası daha ziyade abisi ablası gibi <laughs> böyle oluyoruz.
<chuckles>
Erken evlenmenin en güzel, e, taraflarından bir tanesi hakikaten <laughs> bu Enes oluyor.
Bu işte. <chuckles> Maşallah.
Hakikaten çocuğunuzun, e, her yolculuğuna, değil mi? Sen çünkü bak, sen doğduğunda senin baban mesela otuz beş yaşında, yo otuz beş olur mu?
kırk yaşında.
kırk yaşında tabii.
kırk tabii.
Ve, e, o nesil farkı, kuşak farkı, çocuğu anlamak, ona eşlik edebilmek yaşın ne kadar yakınsa daha iyi.
Eskiden de daha yavaş ilerliyorduk.
Tabii.
Şimdi artık çok daha fazla hissediliyor o aradaki kuşak farkı.
Kesinlikle öyle. Şimdi çok daha hızlı geçiyor. O açıdan güzel oluyor, değil mi oğlum? He mi oğlum?
<chuckles>
<laughs> Videomuzu böylece nihayete erdirmiş olalım. Çok teşekkür ediyorum stüdyo misafirlerime.
Ayaküstü sohbetlerde bugün de programımızın sonuna geldik.
<laughs> Ayaküstü sohbetimize. Aynen ama bu konuları konuşalım. Bir sonraki yayında ben şunu da soracağım, şunları da konuşalım. Ben hep öğrenciyken okudum ya. Ben öğrenciyken okudum. Ben hep öğrenciydim ya evlilik sürecimiz boyunca. Mesela bunu da konuşalım. Yani öğrenci ola Hala öğrenciyim, doğru, hala doktora öğrencisiyim.
Öğrenciydim mi? Hala.
Yani, e, evlilikte öğrenci olmak vesaire bu süreçleri hep konuşalım inşallah.
Okutuyoruz.
Teşekkür ediyoruz eşlik ettiğiniz için. Görüşmek üzere.